Düzce Belediyesi tarafından gençler için hazırlanan ve yedi gün boyunca birbirinden ünlü sanatçıların sahne alacağı Düzce Gençlik Günleri başladı. Türkiye'yi Eurovision Şarkı Yarışması'nda temsil eden ünlü rock grubu Manga, Gençlik Günleri'nin açılışında sahne aldı. Sevilen şarkılarını katılımcılar ile birlikte söyleyen grup, gençlerin kendileri için hazırladıkları pankartları da alarak sahneye dizdi. Daha sonra grup üyeleri pankartları tek tek imzalayarak gençlere geri gönderdi.
Diyen var mı? İyiliklerin olsun. Kim kime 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 de dum duma dum dum düm çeke düm çeke de düm çeke düm. Söylediğin sözler acı vermeye başlıyor. Bir köprü yapıyorum, mutlu gibiyim sanki. Geride bir kent bıraktım, bir de sevgili. Rüya mı bu, gerçek mi inan anlamıyorum. Bu şehir beni esir ediyor. İnanmazsa bir rüya hayatımı değiştiriyor. O mesaj unutmam için bana bir şans veriyor. Rüyaysa bu gerçekten artık uyanmak istiyorum. Mutluluk bile acı veriyor çünkü sonu var biliyorum. Bitir ya, seviyorum, öpüyorum. Yine ellerinde kan, hiç derinlere inen kalmadı yaram. Ben ki kalbine gömüp içeride ağlayan, şimdi aksine çıkıp zincirlerini kıran. İzletmeye doyamıyoruz. Sosyal mesafenizi koruyunuz. Sosyal medyaya yumulunuz. Az takipçiniz varsa eğer Sadece azıcık soyulmuş. Bugün insanlar uçaktan düştü, şarjı bitmiş, dönemedi Süpermen. Amazonlar uzayda güneşlendi, emojiler yağdı gökyüzünden. Allah'ım aklıma fikrime karaya vurur aylarla. Tornavidayla kafaya yapardım, şimdi aptal kutusuyla akıllı. Kalemle kaset sarardım başı, şimdi tüm hayatım bulutta saklı. Yine masal anlatıyor mavi kuş, resmine kanma aslında baykuş. Kuyuya satan su sıçrar, bakın aralı.
Düzce Belediyesi tarafından organize edilen Düzce Gençlik Günleri'nin yedi gün yapılacağını ve birçok sanatçının gençlerle bir araya geleceğini dile getiren Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü şöyle konuştu.
Evet sevgili gençler, nasıl eğleniyor muyuz? Bakın Ağustos ayında, Ağustos ayında Dünya Düzce Günlerini yaptığımızda ben gördüm ki siz eğlenceye doymadınız. Ve o zaman, o zaman size sordum. Dedim ki ne yapalım? Bunun tekrarını yapalım. Ve bunu tekrarlıyoruz. Sevgili gençler, her şey sizin için. Gönlünüzce eğlenin. Tadını çıkarın, gönlünüzce eğlenin. Siz isteyin, yapmak benim görevim. Evet, gönlünüzce eğlenin. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Düzce Gençlik Günleri'nin ikinci gününde ise ünlü rapçi Ceza sahne alacak.